Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere duvar kağıtlarınıza nasıl kavisli bir görünüm verebileceğinizi göstereceğim. Şu anda da e, benim duvar kağıdımın arkasında görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, duvar kağıdımız kavisli bir görünüm kazanıyor. Bunu şimdi sizlere nasıl e, yapabileceğinizi ve aslında ne kadar basit olduğunu göstereceğim. Şimdi sizlere e, videonun altındaki dosyada e, indirme linkini vereceğim. Şöyle e, Edge Wallpaper diyor. Buna tıklayıp çıkart diyeceksiniz. E, Zip'ten çıkartacaksınız. Zip'ten çıkınca e, içindeki dosyaları görebilirsiniz. Burada PicsArt Pro var arkadaşlar. Bu uygulamamızı yükleyin. Uygulamamızı yükledikten sonra burada ben size gerekli dosyaları verdim. Şimdi bunları yaptığımıza göre, uygulama yüklendiğine göre uygulamamıza bir girelim. E, bu arada ben şu duvar kağıdını değiştireceğim. E, siz istediğinizi değiştirin. Şunu uygun gördüm. Şimdi birazdan bunu, bu duvar kağıdını kavisli bir görünüm kazandıracağız bu duvar kağıdına. Şimdi PicsArt uygulamamıza giriyoruz. Elimizdeki kırpmış olduğumuz veya indirmiş olduğumuz duvar kağıdını düzenleyeceğiz. Yan altta artı var. Artıya tıklayın. En son zaten hanginiz, hangisini indirmişseniz e, buraya o gelecektir. Evet, sonra, sonra düzen deyip devam ediyoruz. Yukarıda sağ üstten düzen diyoruz. Burada e, fotoğraf ekle var. Fotoğraf ekleye tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi verdiğim efektler bulunuyor burada. E, mesela şunu üzerine ekleyelim. Şöyle. Boyutlarını kendinize göre artık ayarlayın. Yani duvar kağıdına göre ayarlayın. Tek bu efekt değil, birkaç tane daha efekt var. Onları zaten siz dene-, deneyince anlarsınız. Kenarlarını düzgün bir şekilde ayarlayalım. Evet, birinci resmimiz düzgün. Hoş oldu. Şimdi alttaki tikten biraz daha sağa çekmem gerekecek. Tamam. Alttaki tikten e, kaydediyoruz. Sonra tekrardan fotoğraf ekle diyerek diğer efektleri de ekleyebilirsiniz. Mesela şurada görünmüyor ama bu bir efekttir mesela. Şunların hepsini tek tek bir seçelim. Bakalım nasıl efektler. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları da e, isteğinize bağlı koyabilirsiniz. Herhangi bir yerine sürükleyebilirsiniz. Mesela şöyle şeyler. Ben e, sadece normalde göster göstermek istediğim için yapmayacağım bunu. E, tekrardan bir geri gelelim. Bunları bir sileyim tekrardan. Evet, bunu yaptığımıza göre yukarıdan kaydet ibaresine basıp kaydediyoruz. Adı fark etmez, tamam diyelim. Evet, resmimizi kaydettik. Şimdi galeriye tekrardan girelim. Arkadaşlar resmimiz buydu. Şimdi e, kavisli görünümüne bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kavisli bir e, duvar kağıdımız oldu. Şimdiki duvar kağıdını uyarlayalım.
Evet, duvar kağıdımız hazır. Beni, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Facebook grubumuza bekliyorum. E, grubumuzun linkini size aşağıdaki linkte vereceğim. E, ayrıca bu e, efektlerin efektleri veren e, dosyaları da size videonun altındaki linkte vereceğim. Bu şekilde e, beğenip e, abone olmayı unutmayalım.